Vaki, senin ofiste değil. Her pazartesi gitti bir türkü bar var. Bugün pazartesi. Ne yapacağız? Çıkıyor musun? Ha. Üstünden biraz zaman geçsin, sakinlersin dedim ama. Yaptığı yanına mı kalsın? O herif mi yaptı ki? Sır sana diklendi diye. Diklendi. Eyvallah. Nerede? Düğünün orta yerinde. Benim mahallemde. Komiser olmasaydı silah çekecekti bana. Nerede? Benim mahallemde. Sadık da bundan mı aldı yani? Bana yapamadı ama yaptı. Kartal. Allah Karışma. Bu mevzu benim. Kağıdı indirmek neler lan git! Hiç... Ne diyorsun lan? Sadece değil, eksik bıraktım. Bak bakın buraya. Ne yazıyor burada? Ha? ÇP. Ne ki bu? Çin pazarı mı? Değil. Çanakkale pazısı mı? Değil. Sana ipucu vereyim. Çin. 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 Çin yene Söyle bakayım. Çin yene Söyle lan. Tavır yapıyorsun bana? Söylesene lan. Söyle lan! Çekeyim yine. Leş gibi Allah. Acık da bunları mı söyle? Çingene! <laughs> şöyle, şöyle. Vakti zamanında... ...bunu sadece benim elime değil, ruhuma da kazdılar. Çok utandım Kimselere göstermeyin dedim. Sakladım hep. Sonra dedim, ne saklıyorsun? Hani sen olmayınca alem seni hiç takmıyor. Sen bir türlü makbul bir vatandaş da olamıyorsun belli ki. E o zaman ne olacak? O. Selahattin Genel oldu. Bu senin şeref nişanındır dedim. Ne saklıyorsun? Herkesler bilsin. Ne saklıyorsun? Bak şimdi sen de öğren. Benim adım Çingen Kartal. <laughs> Abinlere söyle. Kartal geldi. Sağdı indirmekle belden aşağı vurmuşum. Gene yaparsam gene yaparım işte. Bir derdi olan da gelsin bizi bulsun. Mahallemiz eğlenceli. Kimse de dert asa kalmaz. Sadık kim Sadıkçım.